Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün karşınızda 2K'nın 4. bölümüyle devam ediyoruz. Arkadaşlar, dediğim gibi Roman Reigns yapıyoruz. Kafes maçı yanlış hatırlamıyorsam. Burada intro başına koyabilirsem koyacağım. Yeni intro hazırladım. Intro'nun Minecraft'lı olduğuna bakmayın. Minecraft'la oynayacağım ama Minecraft çok oynanılıyor diye Minecraft'lı koydum introyu. DJ Songül'den Ne Zaferi'nden bahsediyorsun remix. Onun dışında resmimi koyabildim. Ben resmi sade bilgisayardan koyuluyor sandım. Çok kolay koyuluyormuş. Adımı da değiştirmeyi düşünüyorum. Bu isim çok karma karışık ve kötü diyor arkadaşlar. Normal bir tane güzel böyle bir tane komik nickname bulana kadar kendi adımı kullanmayı planlıyorum. Onu o kadar introyu ayarlamak zamanımı alır, resmi ayarlamak. Bir de hata verip duruyor. Eğer yapabilirsem yarın yapacağım ismi de. Evet, Roman Reigns'le maça başladık. Hadi kurtul, o değilmiş. Aldık. Tuttuk. Kolunu bacağının arasından geçirip yere çaktık. Düşme ya. 3 vuruşta sen düşersen mi öyle? Çok basalım ki biz alalım. Biz aldık. Yine aynı hareketi bir kez daha yapıyoruz. Bir kez daha tutalım. Yoksa kısa takdir yumruk yemekten deli oluyoruz. Ah, tuttu zaten, attı. Signature.
Umarım 15 dakikaya yetiştirebilirim. 2 maç. Mal orası değil, yanlış tuşa bastın. Normalde bugün video yapmayacaktım. Şey işleriyle uğraşacaktım. Intro mitro dedim. Introyu da ilk kez kullanalım. Bugün de bir tane SmackDown videosu atalım da dedim. Onun dışında bu hafta sonuna kadar video atmayabilirim. Okul başladı, derslerime konsantre olacağım dediğim gibi. Bir de sene sonu bilgisayar alacağım. Ondan sonra zaten abonelerim artmaya başlar. GTA 5, Outlast falan oynayacağım. Bu mobilden de kurtulmuş olacağım. Üst üste hareketler yaptık. Artık ben de sıkıldım. Adamla mal emin ol. Lan bastım. Hadi bak. Roman Reigns görelim bakalım havanı. 7. Finisher. 3 video bile yapalım. Oha ne kadar dayanıklı, ne çabuk kalktı lan bu. Salak, 3 saat aynı yerde beklersen tabi gelir adam. Ya siktir git, sen illa dayak yiyeceksin değil mi? Hadi. Hadi oğlum bak kalkacak aha hareketlendi. Sikim yetişirsin. Yetişir mi? Yetişti. Evet şunu da dövelim bak çıkacak hediye. Değişik değişik şeyler geldi. 4 maçta 4'te 0 yaptık. 25. sıradayız.
Evet, 5. hafta. Üst üste 3 haftadır Superstar'da oynuyoruz artık. SmackDown ya da Raw'ın gelmesi lazım. Ya da Main Event. 5. hafta yine oyunun iki saçma karakterinden biri. İkisiyle de yaptım. Bu daha kötüymüş. Bununla yapalım. İkisinin de gücü aynı ama bu sıralamada 28. Bunu bir yenip sonuncu yapalım. 29'a kadar var. Normalde en kötü olan kemerlerden biri United States şampiyonluğu. Ben United States'i oynardım hep. Bu sene böyle 4'te 0'la gidiyorum. Böyle gidersem Intercontinental şampiyonluğunu alabilirim. Ya da direkt birinci olup 29 yaş arasında SmackDown'un en iyisi olabilirim. O da WWE Ağır Siklet şampiyonluğu, en büyük kemer. O tabi olur ya. Basıyorum ama bir de aynı anda mobizenle açık kasıp duruyor. Al işte, o nasıl bir kafa atmaydı. Sen kendini adam mı sandın? Velet gel bakayım buraya. Hop pazara. Omuz ve yere. Tut ve çak. Şöyle. Hadi ya. Basıyorum, niye olmuyor ya? Ha sanki yapacak Allah'ım ya. Oğlum bırak artık, yapamayacaksın.
O benim vuruşlarımı engelliyor. Ben onlarınkini nasıl engelleyeceğim ki? Oha. Ha, gerizekalı gel buraya. Değişik hareket mi? Hep aynısı. Ya yapma bunu bana ya. Buga girdi. Hadi vur bir tane orada. Ya kalk kodumun eziği, bir de yerdeki adamı vurmaz mı? Bitirir beni. Evet, kurtulduk ve hayır o değil. Lan şu. Hadi bakayım. Oğlum vurmak istiyorum şu malaya uçarak. Vuruyor yani. Vur. Kurtul ondan. Yine kurtuldu. Bu salaktan da kurtulmak ne kadar kolay. Videoyu yetiştirmek için buralarda bitirene kadar, yani bu adamı tekme tokat dövene kadar, finisher'ımı yapana kadar durduracağım arkadaşlar. Yine kurtuldum ve öldürdüm. Devam edelim. Hiç durdurmaya gerek yoktu zaten. Bir signature üzerine bir finisher tatlı gibi gider. Ya da hemen bitirmek için finisher yapmadan tırmanmaya başlayalım. Zaten güçsüz bir adam. Ama sen gelene kadar.
Sen nereye geliyorsun? Yine dövelim şu kutuyu. Bu mu çıktı çıka çıka? Niye geriledim ya dövdüğüm halde? Of saçma salak oyun ya. 5'te 5 yapıyorum, 26. sıradayım 29 kişi arasından. Hemen önümüzdeki haftaki rakibimize de bakıp bitirelim. Süper, yine Süperstar üstte. Önümüzdeki haftada oyunun iki salak karakteri Cemal'ler ile yapacağım. Onunla yapmayı planlıyorum. Bir dakika, bir şeye bakacaktım ben. Match ratings 25 26. Kamellerin bizden öndeymiş, yenersek şu 22.liğe kadar ilerleme şansımız var. Rus ile de bayağı maç yapmamıza varmış. O zaman bu videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.